Alt koridorda herhangi bir etkisi olacak mı? Caitlyn üst koridorunda.
Ve Caitlyn'i göre göre aldılar bu arada.
Aynen. Ee, peki oyun ortasına ortası ve sonuna gelindiğinde kendisinden çok daha iyi scale olan ve çok daha uzun menzilli iki nişancıya karşı oynayacak.
Bu arada Kituruken bir kere daha yukarı geldi.
Burada sıçrası yok.
Matilda henüz beşinci seviye. Sıçrası yok. Çarp da geldi üzerine şimdi. Matilda'yı yavaşlattılar ama Andrew yetişmeye çalışıyor. Matilda'nın kalkanı geldi. Şimdi orada öldürmeye çalışıyorlar Matilda'yı. Kaçamadı kuleye ve ilk kan bu noktadaki Türkiye'nin oluyor. Andrew de zor durumda. Arkaya ışınlan geliyor. İki taraftan da ışınlan geldi. Daha erken ışınlan atan taraf Royal Youth ama Kunduz biraz zor pozisyona attı o ışınlanı. Onu kovalayan bir Kituruken var yandan. Maximilian yetişmeye çalışıyor şimdi. Maximilian içeri girmeye çalışıyor. Kunduz kaçarken Kituruken bakalım Saçar Tom'a gitmeden onu yakalayabilecek mi? Hayır, Kunduz doğru pozisyona geldi ve Saçar Tom'la beraber uzaklaşacak. Kituruken de oraya gittiğini işaretledi ama Kituruken gidene kadar Ejder'in haberi gelecek Kitu'ya.
Bu sefer de Ejder'de benzer oldu. Prime buraya gelmiş.
Oo.
Kunduz'un sıçrası yok.
Oo, Kituruken de geldi. Kunduz çok zor pozisyonda kule altında ve Prime'ın gelişiyle birlikte skoru da Maximilian'a bırakmayı başardılar. Çok da iyi tankladılar kuleyi. Yalnız Kitu'nun dikkat etmesi lazım. Xavi Katami'ye biraz önde yakalandı. Bütün her şeylerini kullandılar Xavi Katami'ye ama Matilda onu çekmeyi başaramadı. Şimdi yan taraftan Jairus'un ultisi geliyor. Bu arada Alamet'in şu an bin dokuz yüz canı kaldı. Kituruken içeri girdi. bin dört yüz can. Yardım edebilecekler mi Kitu'ya? bin can ve almayı başardı Andrew ile orada. Arka tarafta Prime Meşe'yi tutuyor. Diğer tarafta bu arada düşen iki isim. Hem Dellal hem de Meşe'yi düştü burada. İlk skorunu aldı Royal Youth. Arkadan Kunduz da şimdi Kituruken'i düşürüyor. Şimdi orada Jairus'la Matilda arasında göre bir Matilda sıçrayla çıktı ama Andrew üç kişinin arasında onu bırakmayan isim Maximilian. Ve Matilda burada Prime'le yaptığı birebir de yandan Kunduz'dan yardım almaya çalışıyor. Kunduz tabii korku oynadığı için hala büyük bir hasar şansı var o noktada ama Maximilian zorlayacak gibi görünüyor. Maximilian hasar vermeye devam ediyor ve askerleriyle beraber skoru aldı. Kunduz da burada artık tek başına yapabileceği çok bir şey yok. Hemen çıkacak oradan. Durduruldu hatta Anduril orada şimdi savaş çıkarmak istiyor Royal Youth.
Işından geliyor.
Anduril biraz önde kaldı ama Dellal'den güzel bir çıpa. Burada Xavi Katami'ye odaklandılar tekrardan. Arkada Prime zor durumda. Burada da Anduril zor durumda. Anduril ilk düşen isim olacak. Öteki taraftan Meşe'ye çıkmaya çalışıyor. Maximilian Meşe'yi bırakmayacak ki Türken çok az canlı. İkisi de aynı anda öldü. Bu arada Prime'ın da düştüğünü görüyoruz. Şimdi burada Xavi Katami'nin de öldüğünü göreceğiz ve Maximilian'dan ulti geliyor. Jairus'un yardımıyla beraber bu savaşı alabilirler. Şimdi Matilda son vuruşları yapmaya çalışıyor Maximilian ama hem Jairus'un hem Maximilian'ın hasarı yetti burada. Katliam geliyor D P adına. Royal Youth savaşı başlatmak istemişti ama katliamı alan taraf Dark Passage. Bu arada e, sol alt ekrana bakanlar görmüştür. Royal Youth ejderi durdurmaya çalıştı ama Dark Passage kışkışladı resmen. Aynen, Meshade tek başına bu kuleyi alacak.
Çok iyi bir haber bu arada.
Güzel de bir altın. Artı dört yüz elli yazdı üzerinde. Maximilian'la Prime burada denediler ama yetmedi.
Bir de alt koridordan inanılmaz büyük minyon dalgası geliyor. Onu da kuleye yedirebilecekler. Oraya yetişebilecek kimse yok gibi duruyor. Yalnız orta koridor baskısını kaybetmek çok mantıklı bir hamle olmayabilir objektif olarak. Daha Baron çıkmadı tabii. Baron'a daha var ama e, ya şöyle baktığımızda bir buçuk eşya Corki bir buçuk eşya, Caitlyn
Sol arkadaki totem görebiliyor şu an Baron'u.
yüzde elli elliye girilecek sanırsam.
Oh, bu arada arkaya atılan bir Leon ultisi kaçtı. Girmeyi deneyecek mi Anduril? Oh, çok geç sıçra!
Ne?
Çok geç sıçra Anduril'den. Gördüğü halde sıçrayı çok geç attı. Royal Youth bu noktada maçın iplerini tamamen D P vermiş oldu. Maximilian şimdi zor durumda kalabilir. Arkadan Matilda geliyor. Yalnız tabii ki Maximilian'ın çok daha fazla hasar var derken arka taraftan iki kişi birden geldi.
Çok güzel.
Şimdi Dark Passage oyuncuları yetişmeye çalışıyor oraya. Maximilian'dan çok güzel sıçra bu arada. Takım arkadaşları yetişti şimdi. Arka tarafta Matilda'yı düşürmeye çalışan bir Kiturken var. Burada Anduril önde yakalandı ve Anduril öldü. Dellal şimdi çok fazla hasar yedi. Arka taraftan gelen Sonkos hasar vermeye yetmiyor. Dellal de düşecek. Kuleyi çok tankladı Kiturken. Sıçrayla geri kaçacak şimdi. Ve burada iki skor birden almayı başardı Dark Passage. Şimdi orta koridordan da baskı gelecek.
Dark Passage oyunu kazanma noktasında çok önemli hamleler yaptı. Şu son iki üç dakikada. Ve başladılar.
Evet, girdiler. Girdiler.
Burada bir savaş çıkacak gibi duruyor açıkçası. Şevkatemi ile Prime'da Unreal'i olabildiğince uzak tutmaya çalışıyorlar ama Baron eridi gitti.
Evet, Prime ultisiyle onları içeri sokmaz zaten diye düşünürken Anduril çok iyi bir deneme bu sefer ama yetmedi.
Girdi.
Ve Anduril bir kere daha düşüyor. Prime arka tarafta çok fazla kişiyi sersemletti. Orada Della çıkamadı. ikide iki yapan bir Jairus var. Şimdi Çabuk Atami'yi, Kunduz'u yakaladı orada. Diğer tarafta Kiturken'i kaybetti Dark Passage. Çabuk Atami'yi de kaybetti. ikiye ikilik bir değişim oldu ama Matilda da düşüyor. Çünkü üç kişinin arasındaydı Matilda. Maximilian bırakmaya niyeti yok. Meşeydi de yakaladı Maximilian. Ve şimdi geri dönüp Işınlan'la beraber gelip maçı bitirecek.
O şapka alınacak maç bitmeden.
<laughs> Eşya kısmında gözükecek. Ve mücadelenin sonuna geliyoruz artık. Dark Passage Akademi, Akademi Ligi yarı final mücadelesinde beş maçlık serinin ilk maçında oldukça ezici bir üstünlükle Royal Youth Akademi'yi mağlup etmeyi başarıyor.